ATS Yeni Nesil Ticari Program Ayarlar menüsü. Bu menümüzde numaratör kurulumu, stok fiyat değişikliği, kdv ötv oranı değişikliği ve barkodlarla ilgili değişiklikler topluca yapılabilmektedir. Örneklerimizde görelim. Numaratör kurulumu herhangi bir fişte gelen otomatik artan numaradır. Normal şartlarda fişte bir numarayı yazdığınızda bir sonrakinde onu takip eder, devam eder. Ayrıca buradan da ayarlayabilirsiniz. Buradan ayarladığınız numaralara hep artı bir ekleyerek gider. Örnek alış satış faturalarından satış faturası dediğimizde fiş numarası 45 olarak geliyor. Şimdi numaratörden bunu bulalım. Alış satış faturaları, satış faturası 44'müş. Böylece artı bir ekleyerek gidiyor. Şimdi biz bunu 44'ü 144 yapalım. Bir alt hücreye geçtiğimizde kaydedecek. Şimdi aynı yerden tekrardan satış faturası ekliyoruz. Numaramız bu sefer 145 olarak geldi. Yani numaratörü kurduğumuzda ona artı bir ekleyerek bu şekilde devam edecek. Diğer menümüz stok fiyat değişikliği. Bu fiyat değişikliği stok kartlarından tek tek yapılabileceği gibi buradan da topluca yapılabilir. Örnek stok kartlarını açtığımızda işte tişört örneğimiz değiştirle içine girdiğimizde 3 alış 3 satış fiyatı var. 7,5, 9, 10,5 şeklinde alışlarını girmişiz. Topluca baktığımız yerde de toplam giriş, pardon şu ekranı kapatıyorum. Evet. Stok kartları fiyat değiştirme bölümümüz. Topluca baktığımızda 7,5, 9, 10,5 gibi alış fiyatlarını görüyoruz. Değiştir diyelim buna. Pardon, ürünü tıkladık, ürünü kaybettik. Tişört. Şimdi 7,5'u atıyorum 8,5 yapalım. 9 TL'yi de 9,5 yapalım. Bu şekilde kaydedelim. Şimdi stok kartına baktığımızda tişört ürünümüz değiştirile girdiğimizde burada yeni yazdığımız fiyatların çıktığını göreceğiz. Böylece bütün ürünlere tek tek karta gir, değiştir, çık, gir, değiştir, çık yapmaktansa bu bölümden topluca bir fiyat ayarlaması yapabiliyoruz. Aynı şekilde satış fiyatları da 3 alış 3 satış fiyatı değiştirip kaydettiğimiz anda kartlarına otomatik yansıyor. Diğer menümüz kdv oranı değişikliği. Burada bazı ürünlerimiz örneklerde 8 alış satış KDV'si, bazı ürünlerde 18, bazısının 1 olabilir. Burada yaptığımız değişiklik de aynı şekilde stok kartlarındaki KDV'yi değiştir. Yani yasal kdv değişikliği yapıldıysa kartın içinde incele de değiştire girdiğimizde ön değer alış kdv oranı ve satış kdv oranı vardır. Yaptığımız değişiklik ister karttan tek tek yapalım, istersek bu bölümden yapalım.
otomatikmen kartına yansıyacaktır. Aynı şekilde ötv oranı değişikliği de öyledir. Bazı ürünlerimizde ötv varsa genelde beyaz eşya türü ürünlerde olur. Ya da kanunen tanımlı bazı petrokimya ürünlerinde. ÖTV'lerde yaptığımız değişiklik kaydettiğimiz anda karta direkt yansıyacaktır. Bu bölüm aslında bir kısa yoldur. Direkt karttan yapmaktansa bu bölümden tek ekrandan yapma ayrıcalığını sunar. Barkod da aynı şekilde ürünlerde 3 adet barkodumuz vardır. Şöyle stok kartlarımızda gene tişörte baktık. Birinci barkod, ikinci, üçüncü barkod vardır. Her üç barkoddan da giriş ve çıkış yapılabilir. Bu örneğimizde tişörtte bir barkod var. İkinci barkod atayalım. Şöyle 1 1 1 yazalım. Üçüncü bir barkod atayalım. Buna da 2 2 2 yazalım. Kaydedelim. Şimdi tişörte baktığımızda ikinci ve üçüncü barkodlarında geldiğini göreceğiz. Yani ayarlar menüsü daha çok kartlardan tek tek yapmaktansa yüzlerce kartımız olduğunu varsayarsak çok zaman alacağını düşünmemiz gerekir ve ayrıca şaşırılabilir nerede kaldık, hangisi yapıldı yapılmadı gibi. Ayarlar menüsü hepsini kısa yoldan yapmayı kolaylaştırır.